Bu videoda sizlere Atatürk'ün en meşhur fotoğraflarından birinin hikayesini anlatacağım. Fevzi Çakmak'ın kızının düğününde davetliler arasında fotoğraf çekmeye çalışan bir genci fark etti Atatürk. Yanına gidip bu çelimsiz gence adın ne senin çocuk diye sordu. Genç şaşırdı. Bir anda kekeleyerek efendim benim adım Ali Rıza dedi. Bu cevaptan sonra Atatürk'ün biraz yüzü asılmıştı. Ali Rıza o anları şöyle anlatıyor. Biraz yüzü asıldı. Şaşırmıştım. Ne olduğunu anlayamadım. Hatta hata yaptığımı bile düşündüm. Fakat daha sonra öğrenecektim ki babasının adı Ali Rıza Bey'di. Küçük yaşta kaybettiği için hiç kimseye Ali Rıza diye hitap etmemiş. O kadar büyük saygısı vardı ki babasına, bu yüzden bana hiçbir zaman adımla hitap etmedi. Hikayemize devam edelim. Atatürk hoşnutça gülümseyerek bilir misin benim babamın adı da Ali Rıza dedi. Daha sonrasında ise nerelisin dedi. Üsküplüyüm paşam dedim. Mustafa Kemal Paşa'nın kanı bu gence oldukça çok kaynamıştı ve daha sonrasında peki madem bundan sonra sana Sarı diyeceğim dedi. Artık hususi fotoğrafçım olacaksın, anlaştık mı? Gözleri parlayarak emredersiniz paşam diye haykırdı Ali Rıza. Gencecik Ali Rıza belki de hayatının en ilginç ve en güzel gününü yaşıyordu. Vatanı kurtardığı için sonsuz hayranlık beslediği Kemal Paşa'nın yanında fotoğrafçısı olarak çalışacaktı. Ne büyük bir gurur. Vazifeye aldığı yıllarda atamızın çok fotoğrafını çekti. Ama içlerinden biri vardı ki tarihe geçecekti. Hangisi miydi? Meclisin önündeki o meşhur poz. Bizlere insan Atatürk'ü anlatan o fotoğraf. Peki neydi o fotoğrafın hikayesi? Gelin birlikte öğrenelim. 29 Ekim 1929 Cumhuriyet Bayramı coşkusu büyük bir şevkle kutlanmaktadır. Kemal Paşa ve beraberindekiler meclisten çıktıklarında gazeteciler fotoğraf çekmek için adeta birbirlerini ezmektedirler. O an çelimsiz Ali Rıza itiş kakış içinde bir omuz darbesiyle yere yuvarlanır. Ayağa kalkıp kadrajı ayarlayıp fotoğraf çekene kadar Atatürk ve beraberindekiler çoktan meclisin önünden ayrılmış, Ankara Palası'nın önüne kadar ilerlemiştir. Ali Rıza bu tarihi anı kaçırmanın hüzünüyle bir taşa oturup hüngür hüngür ağlamaya başlar. Çok geçmeden uzaktan Kemal Paşa sesini işitir. Kendine has o güzelim Rumeli şivesiyle "Hey Sarı, söyle bakalım neden ağlıyorsun?" der. Birden irkilip ayağa kalkar Ali Rıza. Gözyaşlarını silip paşam der ve yanına gider. Fotoğrafı çekemediğini anlatır. Kemal Paşa gülümseyerek canını sıktığın şeye bak bire çocuk. Atatürk büyük bir olgunlukla tüm devlet erkanına seslenerek arkadaşlar tekrar içeri girip yeniden çıkacağız. Sarı bizim fotoğrafımızı çekecek. Devlet erkanı bu durumu garipser. Bir fotoğrafçı fotoğraf çekemedi diye koskoca bakanlar, mebuslar tekrar meclisin önüne gidip aynı pozu mu verecekti? Evet, verecekti. Çünkü Atatürk'tü bunu isteyen. Ali Rıza'nın gözyaşlarına kıyamayan Atatürk devlet erkanını içeriye sokar. Bu sefer Ali Rıza için meclisin tam önünde işte bu meşhur poz verilir. Evet, Bugün hepimizin aşina olduğu bu fotoğrafın ardında ağlayan bir genci mutlu etmeye çalışan o yufka yürekli Mustafa Kemal ve deklanşöre basan genç Ali Rıza Tuncay yatar. Yazar Tolga Aydoğan. Atatürk işte bu yüzden sevilmektedir. Unutulmak bir yana hasretle, saygıyla, daha büyük bir sevgiyle insanların kalplerinin baş köşesinde yaşamaktadır. Peki ya fotoğrafı çeken kişi ne mi olmuştur? Namı diğer Sarı, yani Ali Rıza Tuncay. Çalışmalarını Atatürk'ün ölümünün ardından İsmet İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk ve Kenan Evren zamanına kadar aralıksız sürdüren Tuncay'ın Atatürk fotoğraflarından oluşan 800 parçalık bir resim sergisi de 1981'de 8. Cumhurbaşkanımız Kenan Evren tarafından açılmıştır. 1991'de Kültür Bakanlığı ve Milliyet Gazetesi işbirliğiyle hazırlanan Atatürk albümünde büyük katkıda bulunmuştur. Bu nedenle dönemin Kültür Bakanı Namık Kemal Zeybek tarafından takdirname ile ödüllendirilmiştir. 2001 yılında 94 yaşında İzmir'de vefat eden Tuncay'ın bir anısını daha sizlerle paylaşmak isterim. Ali Rıza Tuncay anlatıyor. Bir gün fotoğraf çekmek için meclisin kapısında bekliyordum. Atatürk saatler sonra çalışma arkadaşlarıyla meclisten çıktı. Dalgın dalgın yürüyordu. Birden beni fark etti. Merdivenlerden inerken İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak vardı. Hepiniz sıraya girin. Sarı geldi dedi. Paşanın dediği yine yerine geldi. Bunun bir benzerini daha yaşamıştım. Yine yoğun bir çalışma günüydü. Meclis çıkışı ben yine oradaydım. Fotoğraf çektirirken Atatürk şöyle dedi. Biz bütün orduları karşımıza diziyoruz. Ama gelin görün ki Sarı da bizi karşısında diziyor. Bu hikayemizde sizlere bir gencin gözyaşlarına kıyamayan Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.